Tüm Kamu İşleri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi bu promosyon süreci o kadar karmaşık, yani bu sene o kadar karmaşık ve ücretler, promosyonlar o kadar dengesiz ki ve sessizlik, hiçbir şey, her yerde bilgisizlik, her yerde kirli bilgi dolaşıyor da dolaşıyor. Şimdi Sağlık Bakanlığı promosyon anlaşmasında bir kafa karıştırıcı paylaşımlar var. Bunu açıklık getirmek istiyorum ve neler olmuş neler bitmiş bir anlatayım sizlere dedim. Şimdi Sağlık Bakanlığı 2026-2028 yıllarını kapsayan promosyon anlaşması yapılmıştır. Ya daha net bir bilgiyi yakın zamanda paylaşacağım. Şu an gelen bilgileri paylaşıyorum sizlerle. Sağlık Bakanlığı Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü yapılan görüşmede 90 bin artı 10 bin TL para puan. Zaten bu para puan neye işe yarıyorsa nakit çekemedikten sonra. Şimdi toplam 100.000 TL teklif yapılmıştır. Bu promosyon anlaşması yaklaşık 70 ili kapsıyor. Onu da söyleyeyim. Konuyla ilgili il müdürlükleriyle yazı gönderilmiştir arkadaşlar. Şimdi bundan ilave bakın Ziraat Bankası'nın Sağlık Bakanlığı çalışanları için vereceği 90 bin ve 10 bin liralık para puan harici talep edilen faizsiz kredi seçenekleri var. Onlar da şu şekilde yazdık. 6 ay vadeli 550 bin, 12 ay vadeli 350 bin, 24 ay vadeli 200 bin. 6 ayda 550 bin nedir ya? Bunun geri ödemesi yani ben düşünemiyorum bile arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İmkansız bir şeyler sunmuşlar yani. Zaten promosyon onların bize ödemesi gereken, biz onları ödeyeceğiz. Yani saçma bir olay çıkarmışlar. Şimdi çalışmalar ve görüşmeler şu an için devam ediyor. Net bir bilgiyi yakın süreçte sizlere yakın zamanda önümüzdeki günlerde sizlere aktaracağım. Şu an gözlerimiz Sağlık Bakanlığı'nın nihai kararında. Ne çıkacak oradan ona bakacağız. Belki ücret artar, inşallah da artar, 100 binde kalmaz. Sağlık Bakanlığı'nda işçilerden ilave memurları da kapsıyor bu sözleşme. Yani bayağı bir çalışanı kapsıyor ve bu bankalar mesela 3 yıllık yapıyorlar ya anlaşmayı. Burada bir sene bayağı bir kazanıyorlar abi ya. Ben nasıl anlatayım bunu size yani 3 yıllık ana 2 sene kazanacaklar yani bir yıl toplayacaklar, 2 yıla da kazanırlar. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde sizlere bilgileri buradan aktarmaya devam edeceğim. Takipte kalın, kanala abone olun mutlaka. Videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.